Herkese merhaba. Bugün sizlere Solid iki bin yirmide parça tasarımı nasıl yapılır onunla ilgili bir video göstereceğim. Öncesinde hazırlamış olduğumuz e, örnekler var. Örnek bir ile başlayacağız. Parça şu şekilde. İlk önce parçanın dış konturlarını oluşturup kabaca çizeceğiz. Ve sonrasında ölçülendirme işlemine geçip tasarımımızı tamamlayacağız. Başlayalım. SolidWorks'te ilk önce parça tasarımı için buraya tıklıyoruz. Açıldı. Daha sonrasında buradaki düzlemlerden hangi düzlemde çizim yapacaksak onu seçiyoruz. Ben ön düzlemde çizim yapacağım. Buradan sketch komutuyla da bir çizim alanı oluşturdum. Parçamıza gelecek olursak parçamız bu şekildeydi. Ben ilk önce şu çizgiyi, bu çizgileri oluşturup parçamın e, genel hatlarıyla dış görüntüsünü çizeceğim. Sonrasında da ölçülendirme işlemine geçeceğim. İlk önce içeride bir daire vardı. Onu çizelim. Sonrasında kabaca şu bahsetmiş olduğum dış hatlarını çiziyorum. Böyle böyle. Yani bu çok kabaca bir çizim olduğu için ilk etapta ölçülendirmeler yok. O yüzden hani farklı gözükebilir ama daha sonrasında şu ölçülerimizi verdikçe parçamız bu şeklini alacak. Şu ölçü elli beş. Ölçü verirken de Smart Dimension'dan faydalanıyoruz. Zaten komutun üzerine geldiğimiz zaman hani bize nasıl uygulayacağımızı söylüyor. Ben de bu part, bu uzunluğu ölçülendireceğim için direkt bunun üzerine tıklayıp da bir ölçülendirme yapabilirim. Veyahut da şu iki kenar arasındaki mesafeyi tıklayarak da bir ölçülendirme yapabilirim. Bu tamamıyla size kalmış. İkisi de aynı şey. Bizim buradaki ölçümüz elli idi.
Bakalım, kontrol edelim. elli beşmiş. Bu ölçüyü de ben elli olarak hatırlamıştım. elli beşmiş. Düzeltmek için de üzerine çift tıkladığımız zaman Modify sekmesi geliyor. Buradan elli beşe tıklayıp bu ölçüyü düzenleyebiliriz. elli ölçüsü şurasıymış. Şu mesafe elli olarak verilmiş. Sonrasında parçamıza gelecek olursak dairenin merkezinden alt çizgiye olan mesafe otuz milimetre. Ve aynı zamanda şu iki kenar arasındaki mesafe de kırk milimetre. Bu uzunluklar verilmiş. Bunları çizelim. Önce daireyi, sonra burayı seçiyoruz. otuz olarak bu değeri giriyoruz. Sonra şu iki kenar arasındaki mesafemiz de kırk olarak verilmiş. Onu da girdik. Evet, sonrasında şu açı ölçülendirmemiz var. Şu iki noktayı, iki kenarı seçip kırk beş derece ölçüsünü vereceğim. Bu kenarı seçip bunu seçtiğimiz zaman zaten Solid kendisi bizim bir açı gireceğimizi algılayıp ona göre ölçülendirmeyi çıkartıyor. Ve ben bu değeri de kırk beş derece olarak girdim. Sonra şurada bir radius on değeri var. Radius on. Bu değeri gireyim parça için. Zaten Solid'de otomatik olarak radius on değeri tanımlı olarak geliyor. Şu köşeye radius verilecek ve bu radius onu göstermiş oldum. Şimdi bu kenardaki radius beşi gösterelim. beş olarak giriyorum, burası on çıktığı için beş. Şu kenar, şu köşede de bir radius değerimiz vardı. O da radius yirmiymiş. Onu da yirmi olarak girip burada bakın, sol tıkladığım zaman mouse'u bu sağda bir ok simgesi gibi bir şey çıkıyor ekranda.
Mouse'un sağdaki klikine bastığınız zaman bu OK demektir ve direkt bu radius yirmi değerini bize burada gösteriyor. Başka ölçümüz var mı? Bu dairenin çapı otuz beş olarak verilmiş. Bu dairenin çap değerini girelim hemen. Şöyle göstereyim. otuz beş. Ve sonrasında buradaki mesafe yirmi sekiz. Bu verilmiş. Ve sonrasında da yirmi sekiz değerini göstereyim. Parçada merkeze çizilmiş olarak gözüküyor daire. Yani aslında bu ölçüyü de verse olabilirdi. Ama merkezde çizdiği için ben de bu dairenin merkezinden alıp bu aşağıdaki kenarın tam orta noktasına bir merkez çizgisi çiziyorum ve bunu da dikey olarak yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi parça tamamıyla siyah çizgilerden oluşan bir kontura erişti. Bu parçamızın tam tanımlı olduğunu ifade ediyor. Fully defined diye şurada da yazar. Türkçe olarak kullanan arkadaşlar da tam tanımlı olarak yazar. Parçamızda en son bir nokta kaldı. Şu köşe. Burası da radius yirmi sekiz muhtemelen. Çünkü herhangi bir şey belirtmemiş. Yani buradaki şu değeri de radius yirmi sekiz olarak yazması gerekiyordu. Yani bunlar örnek çizimler olduğu için bu tür şeyler atlanabiliyor. Ben de radius yirmi sekiz olarak çizeceğim. Az önceki söylediğim gibi mouse'un sağ klikine tıkladığınız zaman buradaki radius değerini girecektir. Parçamızın tasarımı bu şekilde. Şurada sketch'ten çıkayım. Çizim gördüğünüz gibi oluştu. Bizi zaten göstermiş olduğu çizim de bu şekildeydi. Dolayısıyla tasarımımızı tamamlamış olduk. Bu da izometrik görüntüsü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.